Madem biliyordun lastikleri neden değiştirmedin? Ben İzmir'e gelirken çok motiveydim bu lastiklerle gelmeye. Çünkü yaz lastiği olduğu için ve İzmir'de de hava sıcak olduğu için genelde dedim ki lan İzmir'de yaz lastiği ne kadar harika dedim. Çünkü İzmir sıcak bir yer mesela İstanbul'a veya diğer şehirlere göre İzmir okey bir yer. Ben burada hata yaptım abi. Neyse. Sonra eve gelince diğer böyle kazadan nasıl kurtulabilirdim falan diye araştırıyorum işte. Ya her hatadan bir ders alıyorum arkadaşlar. Araştırıyorum. İleri sürüş tekniklerinde arabanın götü sağa kaydığı zaman mesela, yani benimki nereye kaydı tam hatırlamıyorum ama counter atarak, yani Fiora W'su basacaksın sanki. Arabanın direksiyonu ters tarafa çevirerek birden arabanın götünün atmamasını sağlayabiliyormuşsun anladığım kadarıyla. Ben bunu bilmiyordum. Ben ne yaptım? Arabayla gidiyorum yetmiş seksen max. Frene bastım abi çünkü havuzun içinde yüzdüm o sırada. Sonra araba bir, birden böyle şey gibi da, balerin gibi dönmeye başladı kanka bak böyle gidiyorum tamam mı bak. Böyle geliyor abi araba birden böyle yuvarlak çizdi tak diye gitti amına koyayım. Direksiyon düz ha. Instagram'da yazıyorlar.
<laughs>
Instagram'da yazıyorlar abi düz yolda araba süremiyor mu? Ya oğlum araba düz giderken kaydı. Şimdi size örnek olarak göstereceğim abi. Birkaç tane bizimkilere attığım, hani daha kolay anlaşılsın diye.
Kanka ben Blitzcrank kostümüyle göstermiştim benim yayında senin kazanı.
Abi bak tam olarak nasıl bir şey biliyor musun?
<chuckles>
Böyle geliyorsun mesela. Oyun gemisi ne abi? Bak ben tabi böyle yanlaya böyle gelmiyorum abi. Ben yavaş geliyorum amına koyayım. Araba böyle dönüyor abi. Bak araba böyle dönüyor abi. Bak bir tane daha açalım. Artı on sekiz bu.
Ab
Bunu açmayalım şimdi. Chat'te art
Bu adam gibi sürüyor olsan ya çarpmazdın kardeşim.
Chat'te artı on sekizler bilmem neler olabilir. Abi bu arada burada daha az yağmur var. Benim kaza yaparken böyle bir şey girdim. Araba böyle düz yolda giderken sağa sola dönmeye başladı. Bu adam mesela burada yine toplamış. Bu adam yine toplamış abi.
İyi toplamış ha.
Başka bir şeyler atmıştım ben buraya. Bak şuna bakalım abi. Böyle bir yağmur falan vardı arkadaşlar. Şey değildi hani chilling, kahvemi içip böyle ya da kahvenizi içip balkondan bakıp ay ne güzel yağmur yağıyor falan dediğiniz bir yağmur değil yani. Bildiğin fazla.
Kanka o yağmura ben de tutuldum. Taksici elli ile gitti otobanda yani öyle diyeyim.
Bak bildiğin, şimdi bu adam salak mı arkadaşlar? Bu adam şey mi sanıyorsunuz siz? Adam dümdüz yolda giderken dur ya birden şöyle direksiyon çevireyim de uçayım mı diyor amına koyayım. Hayır abi. Araba bildiğin düz yolda giderken kayıyor arkadaşlar. Mesela örnek gösterelim. Bir tane daha.
E sen şimdi ya bu adama da suçu atmıyorsan kime atacaksın kanka?
Bunların hepsini attım.
Arabayı o adam kullanıyor sonuçta yani.
Bak bu adam kanka bu adam çok hızlı gidiyor. Bu adam bayağı hızlı gidiyor. Ben o sırada bu yağmurda bu kadar hızlı gitmiyordum. Onu söyleyeyim size. Bu bence yüz yirmiden fazla gidiyor şu an.
Gidiyor abi adam. Dümdüz bak. Görüyor musun kayışı kanka? Tak. Aynısı. Benzer. Aynısı olmasa da ben bir tur dönmüşümdür. Bak bildiğin şöyle geliyor. Birden araba kendi arkası atıyor arkadaşlar. Attı. Bu adam şey mi yaptı yani? Hmm, çok iyi gittik ya. Birden direksiyonu döndüreyim de şöyle arabanın götü ka- Hayır abi, direksiyon düz. Arkası istemsiz kayıyor. O sırada ileri sürüş tekniği falan bilsem muhtemelen giderdim ben arabanın birden kayarken öbür tarafa çevirirdim direksiyonu, kaymazdı. Hasar çok mu hasar?
Sen şimdi böyle kaza yapanlara salak değil mi diyorsun kanka?
Onları göstereceğim. Kanka aquaplaning diye bir şey var. Ya ben de bunu sonradan öğrendim. Normal adını bilmiyordum ya. Adı benim gözümde kanka bu kazanın. Havuzun içinde kayma. Tamam mı? Bu bildiğin su birikintisinin içinde kayıyorsun kanka. Benim yorumum buydu buna. Ama adı varmış bunun, cool. Bak bunu paylaşmıştım zaten abi. Şimdi ben size olayı anlatayım. Oğlum lan şu yanda Eren'in fotoğrafı benim <laughs> askerlik şeylerim çıkıyordur. Onları sileyim.
<laughs>
<coughs> Tamam sildim. Oğlum hala çıkıyor lan kanka.
<chuckles>
<laughs> Dur siliyorum.
<laughs>
Benim orada mal gibi böyle bakışım çıkıyor abi. Bakayım. Tamam geçti.
E aç göster oğlum, ne olacak ki kanka?
<laughs> Ya Eren'in maskeli fotoğrafı çıkıyor. Sonra bana diyecek ne yapıyorsun?
Oğlum ne kadar zayıf çıkmışım lan arkada.
Arkadaşlar. O sen değilsin kardeşim.
Baksanıza.
Salak çocuk ya.
<laughs> Salak kendini tanımıyor amına koyayım.
Benim benim mal benim o.
<laughs> Değilsin oğlum o.
Arkadaşlar.
Ben değil miyim?
Ben geçen gün bir ressama gittim. Dedim ki bana mutsuzluğun fotoğrafını çizer misin? Adam bunu çizdi.
Eline plakayı almış arabanın arkasına bakıyor.
Elimde plaka. Ya ben şimdi
<laughs> Eline
<chuckles>
ben bu story'yi anlatıyorum arkadaşlar.
vermişler plakayı. <chuckles>
Story'yi anlatıyorum. Şimdi öncelikle düz yolda yavaşça giderken, yavaşça gitmemin sebebi de bu arada arabanın zaten yavaş giderken bile kayması.
Kanka yağmuru soruyorlar şu an.
Yavaş da
Yağmur nerede diyorlar.
yağmur mu var? Oğlum çünkü iki saat sonrası bu. Siz şey mi? Ben kaza yapınca polisler teleport mu atıyor oğlum?
<laughs> Ya, etraf bayağı yağmurlu kanka.
Ben ben orada bekliyorum amına koyayım. Anlatacağım stories. Abicim ya. Sanki kaza yaptım. Piu diye yukarıdan trafik polisi mi indi
<laughs>
<laughs> G T A mı oynuyoruz kardeşim, polisler hemen gelsin.
abi? Bak şimdi story'yi anlatıyorum arkadaş. Çeşmeden dönüyorum. Çeşmeden dönüyorum. Yağmur görenler soru iş. Oğlum bak beni çıldırtmayın.
Kanka Çeşme'den dönüyorsun.
Story'yi bile anlattırmıyorsunuz.
Çeşme'ye kuaför için gittin.
Story'yi an... Abicim story'yi Mert, story'yi dinlemeyeceğim mi? Bak, bak anneciğine sövmek istemiyorum. Beni izliyor olabilir, buradan selamlar kendisine. Ama annene sövdürtme.
Aleykümselam.
İki burada kaza yaptık. Belki şu an aranda olmayacaktım. Ama onun yerine ben burada anlatıyorum kanka sana, başkaları böyle şey yaşamasın diye. Arap çölü gibi kupkuru yazıyor. Salak mısın kardeşim?
<laughs> Anlat anlat kanka. <chuckles> Anlat sen. Sustum ben.
Anlatsın Mert, sakin.
Güneş mi sarıyorlar abi?
<laughs> İki tane güneş var kanka orada.
Buradaki buradaki lambayı
<laughs>
<laughs>
trafik güneş mi amına koyayım bu ya?
Kanka chat'e yazma sen ışık diye amına koyayım.
Salak mısınız abi?
İki tane güneş var.
Bu kadar da
<laughs>
İzmir'de iki tane güneş açıyormuş kanka.
gerizekalı olamazsınız ya. Bildiğin trafikteki ışık amına koyayım. O adam onu güneş var, hava pırıl pırıl çöl yazıyor buraya. Ben diyorum yağmur yağıyor. Bu bu arada kurumuş hali. Ben sana soruyu anlatırsam ve dinlersen iki dakika çöl esprisini yapmayıp Afrika kuraklığı yazıyor adam salak ya. Neyse anlatıyorum arkadaşlar. Şimdi deli gibi yağmur yağıyor ama oğlum illa AFAD'dan gelen mesajı mı göstereyim size? Benim buradaki hatam AFAD'daki gelen mesajı dinlememem abi. AFAD AFAD spamlıyor. Gösteriyorum. Al. Ne yazıyor burada AFAD? Meteorolojiye göre yarın İzmir'de at. Ben de niye takmıyorum biliyor musunuz mesajı? Çünkü her gün mesaj geliyor abi, yağmur yağacak, öyle olacak, böyle olacak diye. Ben yağmayınca çıkıyorum dışarı, ne yapayım?
E, tedbirli olun yazmış kanka oraya AFAD.
Bu ne oğlum? İzmir.
Tedbirli gittim kanka zaten.
İzmir.
Anlatıyorum neyse.
Kanka anlat anlat.
Detone olmadım. Arkadaşlar deli gibi yağmur yağıyordu. Ben de gittim burada işte e, yavaş yavaş gelirken. Yavaş gelmemin sebebi de araba yavaş sürmeme rağmen kayma tehlikesi yaşıyordum ve tedirgin bir şekilde ben bu yolu nasıl bitireceğim diye yavaş yavaş gelirken araba kaydı, yuvarlak çizerek bir tane su birikintisinin içine girdim. Yuvarlak çizerek şöyle güzelce ne döndü bir tur. Ben dedim o an aklımdan geçenler, yani böyle kaza hızlı olmadığı için hani daha çok kafamı sikeyim tarzında böyle şeyler geçti. Bir film şeridi gibi değil de sadece bir iki cümle kafamı sikeyim tarzında böyle bir yukarıda böyle bir şeyler geldi abi. Çarptım bariyere. Sonra arkadan gelen arabalar durdu arkadaşlar. Arkadan gelen arabalar sağa çekti. Ben sağa çektim. Ee, bir tane işte arabanın içinden üç tane kişi indi. Kardeş geçmiş olsun işte biz de çok yavaş gidiyorduk işte seni gördük, bir şeyin var mı falan filan oldular abi. Deli gibi yağmur yağıyor bu arada. Ben adamların arabasına bindim. Çok fazla yağmur yağdığı için adamların arabasında ilk kez de kaza yaptığım için ne yapacağım ne edeceğim, polisi arayalım falan olduk. Polisi aradım. Polise dedim işte yüz elli beşi mi aradım, nereye aradım bilmiyorum. Dedim ben kaza yaptım.
yüz on iki kanka.
Ee, işte neredeyim bilmiyorum. Ee, otoyoldayım dedim. İşte iyi misiniz falan diye sordular abi. Ben dedim, bende bir şey yok ama işte kaza yaptım, bir arabaya da çarpmadım, bariyere çarptım. Şu an sağa çektim, bekliyorum falan filan. Sonra yönlendirdiler. Sonra beni polis aradı, neredesin dedi. Ben işte dedim ki etrafımda bir şey yoktu. Sadece bir tane tabela vardı arkadaşlar. Tabelaya diyorum ki işte şurada şu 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 yazıyor. Ama yerim o kadar ilginç bir yer ki tarif edemiyorsun hani şuradayım tarzında.
Teknoloji var kanka, konum isteseydi bari ya.
Aynen. Sonra işte ben yaklaşık bir saat falan böyle işte e, çok fazla konum, konum diyorum. Çok fazla kaza olmuş İzmir'de o sırada abi.
Diğer ekipler falan full onunla bununla ilgileniyormuş. Ben de tamam dedim. İşte bekledim abi arabanın içinde. Arkaya çeken e, araba da kardeş bizi bekleyenler var, çok geçmiş olsun falan filan deyip gittiler. Ben tek başıma kaldım arkadaşlar kaza yerinde. E, çektim arabayı sağa, sigara içip bekliyorum. Bir yandan da böyle arabanın artık hani radyatörleri mi gitmiş ne, klima çalışmıyor arabada. Donuyorum yani, titriyorum. Yandan sağdan soldan arabalar falan geçiyor. Böyle reflektör koyacağım şey yere koyamıyorum. Çünkü o kadar fazla rüzgar esiyor ki uçuyor gidiyor, kırılıyor şeyler. Gittim yangın tüpünü koydum şöyle az elli metre öteye falan, böyle hani yandan arabalar gelirse dikkatli olsun falan diye bekliyorum. Bir yandan işte Hakan'ı arıyorum. Hakan'a diyorum Hakan ben kaza yaptım falan, gelsene. Hakan'ı çağırıyorum. Bir yandan işte sigortacıyı arıyorum. Ya ben kaza yaptım, ne yapacağız falan, işte çekici mi çağıracağız, araba gider mi? Araba çalışıyor bu arada. Gider muhtemelen ki her yere götürdüm ondan sonra, çekiciden sonra indirip otoparka soktum. Araba çalışıyor ama ön taraf kaput böyle kalktığı için önünü fazla göremiyorsun yani. Neyse biz bir saat sonra falan arkadaşlar biraz bekledikten sonra polis geldi, Hakan geldi. İkisi aynı anda geldi neredeyse. Hakan, Ha- Hakan taksiyle geldi.
<laughs> Ben taksiyle geldim kanka.
Taksi altı yüz lira tutmuş arkadaşlar. altı yüz lira taksiye vermiş Hakan. Ama böyle şey yapıyor bak, Hakan'ın şeyi anlatıyorum. Ben böyle şurada kaza yaptım ya. Hakan şu yoldan geliyor. Burası geliş yolu, burası gidiş yolu ya. Hakan şuradan geçerken beni arıyor. Diyor ki kanka gördüm seni. Ben de Hakan gelecek falan söylüyorum yarım saat sonra.
<laughs>
Hakan orada beni gördüğünde taksimetre iki yüz elli lira, yanıma gelene kadar altı yüz lira oluyor amına koyayım. Hakan taksiciye diyor ki abi ben şurada ineyim geçeyim karşıya. Olmaz mı diyor taksici, diyor kardeşim burası otoyol, burada inemezsin diyor.
<laughs>
Adam iki yüz elli lira böyle döndürüyor, altı yüz lira tutuyor, altı yüz lira taksiye veriyor abi. Sonra Hakan geliyor. İşte polisler tutanak tutuyor arkadaşlar. Alkol şeyinden üflüyorum. sıfır promil.